Bugün Adana ili Kozan ilçesinde Güneydoğu Süt İşletmesi'ndeyiz. Güneydoğu Süt İşletmesi bölgenin en büyük işletmelerinden. İşletme Veteriner Hekimi Kubilay Bey ile beraberiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Kubilay Bey yaklaşık iki bin on dört yılından itibaren işletmede hem yarı zamanlı çalıştığı dönem oldu. Son beş yıldır da tam zamanlı olarak işletmeye ilgileniyor. İşletme iki bin sekiz yılında kuruldu. Kurulduğu günden bu tarafa da Proyem ürünlerini tercih ediyor.
Evet.
E, Kubilay Bey, hayvan beslemede Proyem'i tercih ediyorsunuz. E, nasıl bir besleme yönteminiz var? Gruplarda hangi yemleri tercih ediyorsunuz?
Tüm, tüm gruplarda Proyem'in ürünlerini kullanıyoruz. Ee, buzağlarda Vira grubunu, e, erkek hayvanlara geçtiğimizde Şah grubunu kullanıyoruz. Ee, düvelerde düve yemi, ineklerde de e, çiftlik grubu yemleri, doğuş veya balans kullanılıyor.
Evet. Şimdi tabii işletmedeki verim özelliklerine göre e, yem tercihini beraber yapıyoruz.
Evet.
Düzenli olarak ziyaret edip rasyon kontrollerini yapıyoruz. Kubilay Bey'in de dediği gibi buzağlarda vira buzağıyla başlıyoruz. altı aylık e, olana kadar, sütten kesildikten ve altı aylık olana kadar vira buzağı yemiyle devam ediliyor.
Evet.
Devamında besilerde şah besi yemi ve yanında arpayla kesime gidiyor.
Arpa gidiyor. Evet.
Düvelerde ise düve yemi, işte doğumdan sonra da çiftlik grubu yemlerle e, rasyonlara devam ediyorlar.
Evet.
Peki e, neden çiftlik grubu yemleri tercih ediyorsunuz? Bir dönem balans yem kullanılıyordu. Daha sonra elinizdeki ham maddelere göre tekrar doğuş yem tercihi yaptık.
Doğuş yem tercihi.
Rasyon güncellemesi yaptık. Neden çiftlik grubu yem?
Çiftlik grubu yem, e, konsantre yemlerin daha ekonomik olduğu, hayvanların e, döl tutmasının ve süt verimi ortalamasını yükselttiği için çiftlik grubu yemleri tercih ediyoruz.
Evet. Erkek buzağlarınızı nasıl yetiştiriyorsunuz? Kesime nasıl gidiyorlar?
altı aya kadar Vira kullanıyoruz.
Evet.
altı aydan üç yüz elli kilo canlı ağırlığa kadar şah grubu e, besi yemlerini kullanıyoruz.
Besi yemlerini kullanıyorsunuz.
üç yüz elliden sonra mat grubu besi yemleri ile arpa ile takviye ederek on sekiz aylıktan sonra da kesime gönderiyoruz.
on sekiz aylık yaşta kesime ulaşabiliyor. İstediğiniz kilolara ulaşabiliyor.
Evet.
İşletmemiz Kozan'da. Kozan Adana'nın kuzeyine düşüyor. Biraz da nispeten serin olsa ama Adana'nın sıcağı hissediliyor.
Evet.
Ee, tabii sıcak, e, özellikle sağmal hayvanlarda sıcak stresi yoğun bir şekilde bölgede hissediliyor. Geçmiş işletme ziyaretlerimizde de e, içerinin çok sıcak olduğunu, hayvanların serin yerlere gitme eğiliminde olduğunu gördük. E, bunun için de gördüğünüz gibi fanlarımız var. E, şimdi e, çekim esnasında çok gürültü olmasın diye kapattık ama fanlarımız sürekli çalışır durumda. Çünkü e, hayvanları seyretmez, serinletmezsek yem tüketimi olmuyor. Önüne döktüğümüz yemler büyük çoğunlukla kalıyor. Bu da gerek e, süt yağını, gerek sütün kalitesini, sütün miktarını olumsuz olarak etkiliyor.
Evet.
E, o yüzden işletmede fanları kullanıyoruz. Tabii e, sıcak stresine karşı aldığımız farklı tedbirler de var. Biz e, işletmede e, Proyem ürünlerinden biri olan Buffercell'i de kullanıyoruz. E, Buffercell'i yaz döneminde nasıl kullandınız? Kaç gramlar kullandınız ve nasıl faydalar gördünüz?
Hayvanlarda e, yaz döneminde iki yüz grama kadar buffer cell kullandık.
Evet.
E, yanı sıra diğer ürünler de e, Preactives ve e, toksin bağlayıcılarımıza giriyoruz. E, sıcaklık stresini alıyor. İçerisinde magnezyum oksit var. Soda, maya, magnezyum içeriyor.
Diyor abi.
Bu da hayvanların sıcaklık stresini büyük ölçüde alıyor.
Yani işletmede yaz döneminde yaşanan sıcaklık stresine bağlı asidoz riskini bu şekilde tamponlamış oluyoruz, minimuma indirmiş oluyoruz.
Asidoz riskini aza düşürüyor.
Ee, sıcak bölgelerde biz Mayıs ayı ile beraber aslında şu anda Eylül ayındayız ve halen hava çok ciddi sıcak, rutubet çok yüksek.
Aynen.
Mayıs ayından itibaren Eylül, hatta Eylül sonu Ekim başına kadar, Kasım'a kadar diyebiliriz, e, Buffer Cell gibi e, ürünleri kullanmayı tavsiye ediyoruz.
Kasım'a yaklaşık kullanıyoruz da.
Kullanıyoruz, memnunuz, herhangi bir sıkıntı yok.
Memnunuz. Kış döneminde de kullanıyoruz. Ee, yüksek süt verimi gruplarımızı.
Tabii, tabii. Daha çok kesif yem tüketimi olduğu için yüksek süt verim gruplarında biraz daha hem yaz dönemi haricinde bütün yıl boyunca ürünü kullanmak gerekiyor.
Biraz daha fazla kullanıyoruz. Yıl boyunca kullanıyoruz.
Tabii yaz döneminde ekstra bir ihtiyaç, sıcakla beraber ekstra ihtiyacı e, gramajı arttırarak sağlıyoruz.
Ekstra, ekstra ihtiyacımızı artırıyoruz.
Bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bereketli olsun diliyoruz.
Teknik desteğinizden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.